Arkadaşlar hazır mısınız? Dünyanın en yüksek binasını görmeye gidiyoruz. Önce Ankara'dan kalkıyoruz. Uçağın penceresinden bakıyorum ki ne göreyim? Ferrari fabrikası. Vay be, daha başlangıç diyorum. Otele geçtim, aynada kendime şöyle bir baktım. Bugün neler yaşanacak acaba diye düşündüm. Siparişlerim gelmiş, hepsini tek tek açtım. Derken kendimi bir anda Arap kıyafetiyle buldum. Bu ben miyim dedim. Hızlı trene atladım, şehri izleye izleye Dubai Mall'e gittim. Burası bir AVM değil, resmen başka bir dünya. Ama asıl olay Burj Khalifa. Dünyanın en yüksek binası diyorlar ya, gerçekten hissettirdi. Burası gerçek mi diye düşündüm o an.